Oğlak Burçları iki bin yirmi beş yılı kutlu olsun. Ön sezilerinizin güçlü olacağı bir dönemden geçiyor olacaksınız. iki bin yirmi beş yılının sloganı sıkı çalışın ve sürekli olaraktan başarılı olacağınıza odaklanın. Özellikle mesleki çalışmalarınızda örgütlenme ve liderlik vasfınızı koruyun sevgili dostlarım. Önce bir bakla fal açmak istiyorum Oğlak burçlarına. Evet, şurada bir mucizeye tanıklık edeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Mucizevi bir şekilde yeni bir kapının açıldığına şahit olacaksınız. Ve ters giden işlerinizle ilgili zihinsel kargaşalar yaşayabilirsiniz. İçinizden geldiği gibi davrandığınızda, kendinizi serbest bıraktığınızda, akışa geçtiğinizde bakınız, akışın sembolü geldi. Bir helezon şeklinde arkadaşlar. Akışa geçtiğinizde dışarıdan gelen uyaranlara karşı, dışarıdan gelen düşmanlara karşı daha dayanıklı ve enerjiyi daha doğru kullanıyor olacaksınız. Dayanıklısınız arkadaşlar. Dış dünyanın oluşturduğu kaostan kurtulduğunuzu, güçlendiğinizi görüyorum. Ama yine de iki kişiyle bir tartışmanız var ve ilişkilerde bir tartışma moduna girmişsiniz. Çatışma olabilir, iftiraya uğrayabilirsiniz. Niyetleriniz aydınlık, dedikodulara karşı korunaklı olacağınızı görüyorum. İçerideki düşmana dikkat edin. Yakın arkadaşlarınız, bakınız üç kişi yakın arkadaşlarınıza dikkat edin. üç kişi neredeyse seni her türlü konuda bloke etmiş gösteriyorlar. Ve iyimser bir şekilde hareket edeceğinizi, bazı olayları yerli yerince çözümlediğinizi görmekteyim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Olayları dikkatle değerlendiriyorsunuz. Bireysel farkındalığı yaşadığınızı görüyorum. Ani bölünmeler ve kin ve nefrete karşı kendinizi koruduğunuzu, bir heyecan yaşadığınızı görüyorum. Bakınız buradan böyle bir düşünceleriniz ve gelecek haberle ilgili heyecanlar var ve Mart ayından itibaren bu heyecanlar yerini gerçek mutluluğa bırakacak.
Kin dolu ve nefret dolu söylemlerle gelen birisi var. Mayıs ayı sıkıntı verdi biraz. Fakat bununla artık arkadaşlık, sevgili olma durumu söz konusu bile olamaz. Beşinci ayda bazı ipler kopacak arkadaşlar. Ne olursa olsun güzel bir şekilde ruhunu dinlendirdiğini, entrikacılara karşı, kötülüklere karşı dayanıklı olduğunu, sağduyunu kullandığını görüyorum. Hukuksal ve bilimsel konularda göze çarpıyor. iki bin yirmi beş yılı boyunca hayallerinizin gerçekleşeceği bence çok mükemmel bir yıl olacak. Her ne kadar bazı olayları sorgulasan da sonuçta ben iyi olaylar gördüm sevgili dostum. Nar gibi bereketli bir yıl olsun inşallah sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot okumasına geçmek istiyorum ki çok önemli bilinçaltı olayıdır. Çok önemli olayları başlatacağız inşallah. Arkadaşlar bakalım. Sevgili yüksek benliğim, şu andan itibaren Oğlak burçlarının üstündeki tüm negatif etkileri ve meridyenlerinde bulunan negatif düşünce formlarını temizlemeyi ve onlara yeni bir kapı aralamaya niyet ediyorum. Gerçekler çalışsın, çalış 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 diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Oğlak burçları. Evet, Ocak ayı boyunca bir gerçekle yüzleşeceksiniz. Hayal dünyasından kurtulduğunuzu, gerçeklerle yüzleşmenin sana çok güzellikler, iyilikler getirdiğine tanık olacaksın. Şubat ayı harika arkadaşlar. Depresyondan çıkış ayı ve uzakta bulunan birisine kavuşma ayı olarak geldi. Uzakta bulunan biri de kavuşuyorsun. Mart ayında kesinlikle ben seni severim, uzaktan severim. Gerçek oluyor ve gerçekten kavuşmalar olduğunu görüyorum. Nar gibi bereketli bir dönem ve nar kavuşmaları anlatır arkadaşlar. Cennet meyvesidir. Mart ayında kavuşmalar var. Mart ayı süper ötesi bir ay. Hamilelik, doğurganlık, evlilik teklifi, uzakta bulunan sevgiliye kavuşma hepsi Mart ayında seninle. Nisan ayına geldiğinde yorgunluğunu atacaksın. Bir ameliyat başarıyla gerçekleşecek. Mayıs ayında dönüşüm. Bir büyünün, negatif enerjinin yok olması.
Aynı zamanda Mayıs ayında coşku ve kuralların dışına çıkma yoluyla, bakınız kuralların dışına çıkma yoluyla <coughs> şeytani bir olayın üzerinizden atılması, kural dışı bir şeyler yapacaksın. Ruhsal yöneticin seni her türlü iyiliğe taşıyacak sevgili dostum. Haziran ayında kesinlikle dünyevi işler, maddesel işler ve bir ruhsal alemden dünyevi aleme bir çözüm üreteceksin. Nikah, nişan, her neyse böyle bir durum var. Ay arkadaşlar, Temmuz ayı çok harika. Bir insanı elinde tutmayı başarıyorsun. Parasal kazanç. İçindeki bakınız peş peşe görüyor musun? İçinizdeki karanlığı atıyorsun. Harika arkadaşlar. Bakınız. Burada Mayıs ayından Ağustos ayına kadar geçen süre sizin dönüşüm. Umutlarınızı kestiğin bir şeyin, umutlarınızı kestiğiniz anda yeniden bir şeylerin alevlenmesi. Mayıs ve Ağustos arası çok harika geçecek. Eylül ayında yan yana, el ele, kol kola, diz dizesin Oğlak Burcu arkadaşım. Gayet mutlusun. Mantıklı hareket ediyorsun. Amacını biliyorsun, ne yaptığını biliyorsun, zararlı etkilerden kurtuluyorsun ve şafaktan önceki karanlık Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül'de aydınlığa çıkma dönemi. Ekim ayı bakınız. Daha önceki ilişkin, daha önceki beraberliğin sana bir tehditle gelebilir. Onu alt ediyorsun. Ve düşmanlıklar, zorlamalar, tekrar başlarım demeler asla ve katiyen kabul etmiyorsun. Onunla ilgili Ekim-Kasım ayında asılan adam askıya alacaksın. Ve sana dört ay, dört hafta, dört gün, her neyse dört yıl. Bakınız dört sayısını veriyor. Dörtlü bir vadede sana çektirdiği sıkıntılar var bu insanın. Kadın ya da erkek olabilir. Buna artık şans verme. Evet. Çünkü eskiyi gönderdiğinde yepyeni bir sayfa açılacak. At Murat'tır arkadaşlar. Üç yerde atlı çıktı ya. Bu iş gayet güzel geldi yani. Ya kesinlikle bakınız üç yerde atlı var. Bu büyük başarılar, büyük ıı, iyilikler sana getirecek gelişmeler gayet güzel geldi. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir senenin genel yorumuna bir bakalım. Nedir ne değildir. Evet, senenin yorumu.
Oğlak burçları için gerçekler çalışsın. Evet, senenin genel bir bakımı. Ay, mucize mucizeler üstüne, mucizeler başım gözüm üstüne. Yeni başlangıçlar. Görüyor musunuz lotus çiçeklerini? Kendi kendine yetip evrenle bütünleşme. Mucizeler akıyor, güvercin barışı getiriyor ve kupa sana aşkı sunuyor. Doğurganlık, aşk, mutluluk. Oğlak Burcu harika bir yıl. Mucizeler, mucizeler üstüne, mucizeler başım gözüm üstüne değil lütfen. Yazacağım videonun altına mucize, mucizeler üstüne, mucizeler başım gözüm üstüne. Arkadaşlar bunu sık sık tekrar edin. Ve on bir kez tekrar edin. Veya on üç kez tekrar edin. üç kez tekrar edin. Bak üç, on bir, on üç kez tekrar edebilirsiniz. Sıkı çalışmanızın sonucu mucizelerin aktığına tanık olacaksınız. Gelelim. Tanrıça çıkıyor melek kartlarından. Sihirli ön, ön sezisini kucaklayarak ve niteliklerini besleyerek ilahi dişi enerjini ifade et. Kendini ifade ediyorsun ve mutlulukla, <coughs> coşkuyla dolup taşıyorsun sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Yıldızname yorumunuza bakmak istiyorum. İşaretledim şurada. Heh. Evet. Senelik yıldızname bakımlarınızla ilgili bilgi almak istiyorsanız veya senelik astrolojik yorum istiyorsanız sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan ulaşın lütfen. Sevgili arkadaşlar, bakınız burada yıldıznamede sihir bozmak için bakın şöyle bir vefk var. Bu tür çalışmaları çok rahat yapıyorum. Arkadaşlar on dört yaşından beri bu işlerin içindeyim. Bakınız istihare yatma burada nedir? Şu vefki yazıyorsunuz. Ondan sonra muradını, niyetini söylüyorsun. kırk beş kere bu duayı okuyorsun. Bakınız. Şöyle bu sayfayı göndereyim ya. Ekran görüntüsü alın. Bizde saklı gizli bir şey olmaz. Arkadaşlar para verip de sağa sola gitmeyin. Her şey bizde var. Bilgi bizde var. Simsarlara para kaptırmayın. Medyumun da simsarları var arkadaşlar. Evet. Bunları söylüyorum. Ekran görüntüsü aldınız umarım.
Bakalım Yıldızname'de neler söylüyor. Şimdi arkadaşlar, Oğlak Burcu'nun uğurlu sayısı üç, on üç ve otuz üç. Bu size ön sezide, ondan sonra algılarda ve rüyalarda mesaj getirecek. Yani sizin dördüncü, beşinci boyut çalışmalarınızda negatif enerjinin alınması, tam tersi pozitif bir alana dahil olmanız konusunda spiritüel bir alan açıyor. Ee, bazı olumlamaları o on üç kez söyleyeceksiniz. Aşağıya yazacağım arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Videonun altına yazacağım. <coughs> Olumlamanız şu, on üç kez tekrar edin. Sene boyunca tekrar edebilirsiniz. Bedenimde ve enerji meridyenlerimde biriken olumsuz enerjilerin, duygusal toksinlerin ve olumsuz düşünce formlarının nazikçe temizlenmesini seçiyorum. Bedenimdeki enerji akışının mükemmel olmasına niyet ediyorum. İçimdeki zararlı, olumsuz ve yargılayıcı toksinleri sevgiyle ve anlayışla dönüştürüyorum. Teşekkür ederim. Bu yıl üzerinizdeki büyü ve negatif enerji tamamıyla yok olacak. E, yüksek spiritüel tebliğler alabilirsiniz. Rüyalarda mesaj dediğim gibi. Ya Habir zikrini çekeceksiniz. Tekrar sayısı sekiz yüz on ikidir. Arkadaşlar ayrıca tüm Oğlak burçları Hud suresini okuyacaklar. Hud suresi, Hud balık demek biliyorsunuz Oğlak burçları. Sizi yani Yunus peygamber nasıl balığın karnından çıktıysa sizin de Yunus zikriyle la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin zikriyle kurtulabileceğinizi gördüm. Hud suresi okunduğunda mutlaka la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin e, ayetini okuyun. Dardan kurtulmak için on üç kez okuyabilirsiniz arkadaşlar. Zikriniz ya Habir e, ve de e, dediğim gibi e, sureniz Hud suresi olacak sevgili dostlarım. Ondan sonra e, hayat amacınızı bildiğinizi, ilerlediğinizi görüyorum. E, müjde alacaksınız bu yıl. Haberler çok güzel. Ve aynı zamanda bir müddet sonra, bakınız Mart ayından sonra gelecekle ilgili planlar yaptığınızı, başarılı olduğunuzu görüyorum. <coughs> Bazı öğütler alacaksınız yaşlı insanlardan, değerlendirin.
Melekut enerjisi var. Kontrolümüz dışında gelişen olaylar var ama iyi olaylar bunlar, güzel olaylar. Rabbimiz <coughs> seni her türlü rahmetle, ondan sonra sıkıntılardan kurtuluşla müjdeliyor. Şimdi arkadaşlar, Oğlak burçlarına evlilik müjdesi var, refah müjdesi var, bebek müjdesi var. Gecikmiş kazançlar olacağını görüyorum. Gelişmeler, resmiyet ve resmiyetin yaratıcı çalışmalarla yön bulması, vücuda gelmesi, özgüven, uyum ve iyilik kapıları açılmış. Ondan sonra yoğun çalışmalar olduğunu görüyorum. Kaybedecek zamanınız yok arkadaşlar. Saygı, zafer ve iyilikle donatıldığınızı görüyorum. Biraz tüketilmiş bir enerji geldi ama onu da çözeceksiniz. Kuvvet kazanıyorsunuz. Dikkatiniz çok yoğun. Ee, bazı e, oğlak burçları sevdiği tarafından ihmal edilebilir. Ama bir süre sonra bu telafi edilecek. Mart ayından itibaren duygusal toksinler e, dönüşüme giriyor ve e, tez canlı sevgili, tez canlı bir eş görüyorum. E, yaptığı hatalardan ders alacak. Çoğunlukla senden özür dileyebilir. İstikrarsız davranışları yüzünden, talepkar davranışları yüzünden seni üzmüş olabilir. Zorlayıcı enerjinin gittiğini, iyilik ve güzelliğin sana doğru geldiğini görüyorum sevgili Oğlak Burcu. İçtenlikle hareket ettiğin, gökyüzü tarafından desteklendiğin güzel bir yıl olacak. Şimdiden kutlu olsun efendim. Bana ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı dediğim gibi. E, mutluluklar, huzur ve barış diliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şu su falını elime aldığımda <coughs> iki arada bir derede kaldığınız konuyla ilgili netlikler görüyorum. Netliklerle kendinizi ifade ediyorsunuz. İki güzel haberiniz var. Zulmeden bir insan hayatınızdan çıkıp gidiyor. Birilerinin gölgesinde kalmaktan kurtulacaksın. Ve yalancı biri, inkarcı birisi e, çıkıp gidecek ve sen Daha yeni dostlarla, özellikle su gruplarıyla çok anlaşacaksın Oğlak Burcu. Akreplerle, balıklarla ve yengeçlerle çok güzel beraberlikler kurma, onlarla ilişkini şifalandırma yönünde geldi. İnşallah tüm negatifler gider arkadaşlar. Ve bakıyorum. Yani sevginin harman olması, düşüncelerin yol bulması, iletişim yeteneğinin sonuçlanması, dediğim gibi Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına denk geliyor. O da sana büyük kazançlar sağlıyor. Soyut kavramlarla ilgileneceksin. Zihinsel değişim, telefon alma, bilgisayar programlarını yönetme gibi böyle bilişim sektöründe de süper ötesisin sevgili dostum. Evladı olanlar da evladının işe gireceğine tanık olacaklar. Belirgin bir biçimde her şeyi kontrol edeceksin ve kaygan zeminde düşmeden aşk, yaratıcılık, yenilenme ve hayalin gerçeklen, gerçekleşmesi şeklinde em, ahenkli bir yıl olacak arkadaşlar. Şimdiden ben güzel şeyler gördüm. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Dengeleyici bir yıl olacak efendim.